Jessica, sen biliyor musun bu kızımızın başına neler geldi?
Efendim?
Takip edebildin mi hiç? Takip ediyor musun magazini, bizi, her şeyi takip edebiliyor musun?
Eskiden evet daha çok bakıyordum ama artık diziden
Kız, memleketin ekmeğini yiyorsun, takip etmiyorsun.
<laughs> sonra zamanım olmuyor.
<laughs>
Ben hep sette oluyorum.
Ama ne biliyorsun İrem Derici ile ilgili mesela?
Set o set.
Neler biliyorsun?
Allah.
Ne oldu İrem Derici'ye son dönemde bir şey oldu. Hadi bakalım ne oldu?
Vah vah, öldü karı.
Bilmiyorum, ben onun şarkıları bu şarkıları bilmiyorum. Ne oldu?
Ki böyle bir şeyi bilmemeyi de ağlamak ne acayip bir şey. İrem Derici'ye ne oldu bilmiyorum. Aa, yok artık.
Aa, zor bir dönem geçirdin, onu biliyorum.
Evet, çok zor bir dönem geçirdi.
Evet. Onu biliyorum.
Gerçekten de.
İkizler doğurdum.
Biri benim, ikizlerin biri benim.
<laughs>
Biri benim.
Biri Eser.
Ben de sen ikisini de barındırıyorsun içinde de ama.
Biri bu, biri Eser. Oğuzhan ilk çocuğum.
Evet.
Sana ben baştan söyleyeyim, bunu çok ciddi söylüyorum. Büyük geçmiş olsun ya.
Evet, büyük geçmiş.
Gerçekten ya.
Abi 9 canım vardı, 8 kaldı. Sıkıntı yok, hepinizi gömeceğim.
Ama gerçekten büyük geçmiş olsun kızım ya.
Çok teşekkür ederim.
Ne oldu? Yani bir ufak ben ya bize de bir söyle yani ne olduğunu bir söyle. Niye oldu?
Bir kere tebrik ediyorum, takip etmeyin çünkü safsata oldu benimki biraz. Evet, çok kilo verdim. İsteyerek verdim, isteyerek aldım. İstersem 80 kilo olurum, istersem 45 kilo olurum. Bir kadın bedenini bu kadar dile düşürmek bence zaten bir kötü.
Hı hı.
Zayıflıyorsun kabahat, kilo alıyorsun kabahat. Mesela yarın ben sana başlıkları söyleyeyim. Ağzını tutamadı.
Yok, hayır.
Yoğun bakımdan sonra 10 kilo aldı.
Hayır.
Basenleri gözümüze battı.
<laughs> Basenler bir battı ama gözümüze de gerçekten.
Şimdi yaranamıyorsun.
Ya o da o değil ya.
Türk kadınıyım abi, basen dediğin göze batar.
Ya. Basen konuşulacaksa İbo derim ben basen. <laughs> Basenli bir numara.
Türk erkeği dediğim basenli olur.
Basen.
<laughs> Bir şey yok ya abi.
Basen ama seninki artık baseni de geçmiş başka.
Benim baya şey yani.
Bas.